Yeni bir videodan selamlar. Bugün, bu gece asla unutulmayacak bir anı vereceğiz. Bugün Ceyda ve Yusuf Mert'le disco yapacağız. O kadar eğlenceli olacak ki bugünü asla ama asla unutmayacağım. Ben de çok heyecanlıyım. <laughs> Cidden diyecek hiçbir şey bulamıyorum. O zaman eğlence başlasın. Şimdi makası ben niye elime aldım? Kanka güzel bir biz yemek yemedik ya. Hadi bakayım gel. Gel. O ben de geliyorum. Beni bekleyin. Evet. <laughs> Dolabımızın haline bak. Evet. Ne istersiniz beyefendi? Ee, bana ne yapabilirsiniz? Ben ne severim ki? Bana bir tane tavuk yemeği yap. Tabii efendim. Siz ne isterdiniz? Ben de tavuk yemeği. Ben de severim tavuğu. O zaman yemeğimizi hokus pokus yapıp getirin. Sipariş edeceğiz tabii ki de. Evet, yemeğimizle başlıyoruz. Benimki bitti bile. <laughs> Lan ne ara bitirdin? Evet, ben de hemen yiyeyim o zaman. Çünkü yapmak istediğim çok şey var. Ee, bu arada masayı böylece biz bırakacağız, salacağız. Artık bir dakika. <laughs> Ne oldu ya? Yarın hallederiz. Fırlat gitsin. Mutfağı kullanmayacağız. Wee. Wee. Yarın temizleyeceğiz. Haydi bakayım. Haydi haydi. Saldır saldır. Gül gibi uyuyan yılan uyandırdın. <laughs> Ya arkadaşlar. <laughs> Ya tam böyle havalara giriyoruz, hep bir olay oluyor. Sen niye yandın? Bilmiyorum, içinden geldim. Tamam o zaman işim. Şimdi prensesim, gecenin prensesim. Bu tacı, bu tacı ve bu güzel elbiseyi kim giyebilir? Tabii ki de sen giyebilirsin prensesim. Bunu sana veriyorum. Haydi haydi saldır saldır. Kanka şu gözlüğü çıkarsana. <laughs> Çok komik oldun. <laughs> Aa doğru lan. Yok kanka bu sana yakışmıyor ya. Sen giy şunu. Sen havli olman gerek. Ruhunda sen kendin öylesin. Sen giy prenses. Yok ben asla giymem. <laughs> Yok bana. My name is Chucky. Chucky, Chucky. Haydi koçum. <coughs> Ne yaptınız? Geberteceğim seni. Kanka üç iki domates fırla. Lan tut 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 tut. Şimdi ise geldik. Bugünü unutulmaz yap yapan şeyi. Hiçbir şey yok arkadaşlar. Hiç bize havlu falan salmayın. Hiçbir şey yok. Uy, biz kendimize böyle gözlükleri takıp e, böyle havlici yataklarda zıplayınca seviyoruz. Eğle <laughs> ya yine yattın. Biz böyle oynuyoruz. Yani eğleniyoruz. Ne oluyor ya? <laughs> Kalkın yataktan. Aa, teşekkürler. Sal gitsin. Ni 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 nay. Hav hav hav. Ee, ismini koymadım. İsim söylemediğiniz köpek. Biz şimdilik ona Doberman diyeceğiz. Bir kişi Doberman demiş çünkü çok güzel. Bence çok <laughs> güzel bir isim. Ee, ama bu soy ismi onun. Öyle olacak. Papi olabilir aslında ismi, neyse. Doberman'cım. Bunu da oyuna katıyoruz ve ne yapmak istersin Doberman'ım? Ha, mama istiyor. Kanka ben bunu alamıyorum. Kanka <laughs> ben de alamıyorum. Elim çok terledi. Video çekiyorum ya. Basma buraya. Hava çok sıcak. Klima falan alalım. Sonra alırız, idare et.
Lan. Vay, yok oldu. Tamam. Bugünkü saçmalıklarımız bu kadardı. Eğer siz de saçmalamak istiyorsanız kanalımıza abone olabilirsiniz. Bye.